Dostlar, hepinize merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Kenan. Bugün sizinle bin beş yüz T L bandında bilgisayar topluyoruz. Doların on dört T L olduğu şu vakitte böyle bir sistem gerçekten paha biçilmez olacak. Hazırsanız başlayalım. Dostlar, malumunuz bir aydan beri ülke çalkalanmakta. Dolar fırladı, uçtu, kaçtı, bilmem ne oldu diyerek her şeyin fiyatı arttı. İkinci el kıçı kırık ekran kartlarının, hani iki yüz lira bile etmeyen ekran kartlarına şimdi bin lira gibi bir fiyat çekiyorlar. Yukarıda resimde görüyorsunuz G T dokuz, dokuz bin beş yüz adı arkadaş bin T L'ye satıyor. Neyin kafasını yaşıyor bu Türkler, ben hala anlamış değilim. Bugün e, hatta şöyle göstereyim, hani inanmayanlar için. E, bir dakika. Şuradan hemen bir dolar. Ben bu videoyu e, sabaha doğru dördü altı geçe çekiyorum. Şöyle buyurun. Netleştirmiştir diye düşünüyorum. bin elli Ti'ye artık üç bin lira gibi bir fiyat çekiyorlar. iki bin beş yüz lira gibi bir fiyat çekiyorlar. Bu da bayağı bir sıkıntı. Hatırlarsanız e, hani bir önceki videomda göstermiştim. Şöyle bir ekran kartı almıştık iki yüz elli T L'ye G T X beş yüz yetmiş. Dostlar şöyle göstereyim. Palit'in çift fanlı modeli bir nokta bin iki yüz seksen megabaytlık G D D R beş üç yüz yirmi bitlik G T X beş yüz yetmiş. Dostlar bu kart G T X yedi yüz elli Ti'ye bedel. Ee, bu kart Fermi e, mimarisine dayalı bir ekran kartı. Hani iki bin on çıkışlı bir ekran kartı. Eski ama nedense hani bin beş yüz seksene bile bin lira gibi bir fiyat istiyorlar. Biz bunu sıkıntılı diye aldık. Çalışır şekilde sıkıntılı diye biliyorduk. Çalışır bir şekilde çıktı. Nasıl oldu onu da bilmiyorum. Direkt şansımıza. Dostlar bu ekran kartı işte hani Fermi altyapısına sahip olduğu için, mimarisine sahip olduğu için çok fazla ısınıyor, çok fazla güç tüketiyor. Bir yandan da çok fazla güç veriyor bize. Hani gerçekten güzel, çok iyi oyunlar oynatıyor. Ama Furmark testlerinde bin seksende doksan yedi doksan sekiz derecelere ulaşıyor bu kart.
Dostlar, e, bu ekran kartı yedi yüz, yedi yüz elli Ti'den daha performanslı. Ama bu kart on senelik, yani bu kadar eski bir kartın bu derecelerde çalışması gerçekten çok riskli. Hani bu bir alternatiftir dostlar. Bunu çok zorlay-, zorlarız ama elimize patlar diye korkuyorum ben. Bunun alternatifi olarak G T X, hani bunu bulamazsınız diye düşünüyorum. Hasarlı falan, hani ben bunu driver yüklenince ekran kararıyor diye aldım. Ama eve geldiğinde taktığımda direkt çalışıyordu. Ee, bunun alternatifi olarak hani işte ne olsun, Valorant olsun, C S G O, Zula için olsun, G T X dört yüz yetmiş, dört yüz altmışları tavsiye ederim. Onlar da DirectX on bir destekli diye hatırlıyorum. Onların fiyatları hani üç yüz ile dört yüz arasında değişiyor. Haberiniz olsun. Dostlar, ekran kartımızı söylediğime göre şunu bir kenara alalım. Bu kıymetlimizi. Bir dakika. Şöyle sistemimizin ana bileşeni olarak şöyle bir X elli sekiz anakart buldum. Dostlar, ben bu şu kule tipi soğutucusu benim, bana ait, benim tarafıma aittir. Ee, X elli altı elli yanlış hatırlamıyorsam. Evet, elli altı elli, on gigabayt RAM ve X elli sekiz Quadro X elli sekiz U üç P modelli bir anakart var. Dostlar, ben bunu sıkıntılı aldım. Hani şu Ethernet girişi çalışmıyor. Çipinde bir sıkıntı var diye tahmin ediyorum. Bir de şey, RAM slotlardan bir tanesi arızalıymış ama temassızlık yaptığını öğrendim. Yani RAM'ler sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Slotlar da aynı şekilde sıkıntısız çalışıyor. Çift ekran kartı slotlu ve, e, kaç tane U S B girişi var? iki, dört, sekiz, sekiz tane U S B girişi var ama anakartımızın görüntü çıkışı yok maalesef ki. Bunun da böyle bir sıkıntısı var. Dostlar, bu bizi gerçekten hayli hayli idare eder. Önümüzdeki dönemlerde de gerçekten işimize yarar. Şunu da şöyle bir kenara alalım. Dostlar, bunu da şey yapmıştım. Şöyle, şöyle gizleyeyim. Gizleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar, yine her zaman gibi tavsiye ettiğim Sharkoon'un S P H altı yüz elli V iki modeli. Dostlar, bunu ikinci el olarak iki yüz T L aldım. Ha, bu arada şu kartı RAM, anakart, RAM'ler, anakart işlemcisiyle birlikte altı yüz T L'ye aldım. Ekran kartı ile iki yüz elli, ekran kartı iki yüz elli hesaplayalım. Ee, şuna da kaç? yüz elli, yüz kırk sekiz liraya aldım ama iki yüz T L hesaplayalım. dört yüz elli, bin elli T L. bin elli T L şöyle köşede dursun.
Ee, bin elli T L. Ee, Sharkoon'un hani altı yüz elli şey, e, wattlık modeli ikinci el aldım. iki yüz T L. Sıkıntısız, kutulu, faturalı ve sanırsam garantili. Yok aman aman değil. İçeri, kutu içeriği falan iyi gibi. Vidaları falan yok. O biraz sıkıntılı. Şöyle kutusunu geri koyalım şunu. Dostlar ben bunu tavsiye ediyorum. Gerçekten çok iyi bir power supply. Ucuz bir power supply arıyorsanız bu sizin için ideal. Bir de seksen, seksen plus sertifikalı. O bronzun bir düşüğü oluyor. Yani o hani bronz değil ama onun bir düşüğü. Kapatamadım. Şu da şeyle birlikte, anakartla birlikte geldi. Dostlar şu an hani şu, şu zamanlarda yüz yirmi gigabaytlık S S D maalesef ki iki yüz T L bandında, hani af buyur da hani ne bok ne bulduğunda iki yüz T L yazıyorsun be arkadaş. Sıfır desen değil kutusu. Bir de şöyle bizde bir sıkıntı var. Ee, şunun kutusunu açtık. Arkadaş denemek amacıyla açtık, işte açtık, denedik, geri kutusuna koyduk. Arkadaş yok böyle bir şey. Sen bunun kutusunu açtıysan bu artık ikinci eldir. Bunu bir kafana sok. Kafana sok kardeşim yani. Kutusu açılan bir elektronik eşya artık ikinci ele düşmüştür ve sen ikinci el piyasasına göre fiyat vermek zorundasın. Yani şunu ben yüz T L aldım. Ne kadar oldu? altı yüz, dört yüz elli, bin elli, bin yüz elli, bin üç yüz elli. Dostlar şöyle de bir kasamız var. Bir dakika şu an şöyle bir kasa. U S B üç sıfır çıkışı var. İki tane de iki sıfır desteği var. A U X giriş var. İşte reset, işte power, reset, switch girişleri var. dört tane önde üç tane fan on ikilik. Arkada da bir tane de exhaust fan girişi var. Hepsi de L E D'li ama sıkıntısı şu. Arka tarafı kesik şöyle. Şurası da göstereyim. Şurası da biraz duman olmuş. Ama yine de işimizi görür. Dostlar bunun fiyatı da yüz elli T L. Kaç oldu? dört yüz, e, bin beş yüz T L. Dostlar bir de ekstradan bir masraf daha yaptık. Pardon, bin beş yüz elli T L. Şöyle elli T L'lik bir Ethernet kartı aldım. Ki bu benim sıkıntımı gideriyor. Çok iyi bir şekilde. Yani sıkıntısız bir şekilde anakartımda çalıştırdım. Ee, bir dakika. Hemen geliyorum.
Aa, çizilmiş. Neyse, yapacak bir şey yok. Çizmiş. Yani işte ev ahalisinde şey yapmamak lazım yani. Dostlar şöyle de on, e, sağ olsun kasaya gönderen İbrahim abime buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. On, hani böyle bir şey yapmış, yan tarafına kapağı kaybolmuştu. Çift taraflı bantı vardı ama ben e, birazcık şey yaptım, soymak zorunda kaldım. Bunu aldım, almış kasasına koymuş. Çok güzel bir şey. Dostlar N on bir gibi yerlerde on lira, on lira gibi bir fiyatta yaptırabilirsiniz. Yani kasa kapağını söküp bunu koyabilirsiniz. Çift taraflı bantla yapıştırırsınız diye düşünüyorum. Yumuşak mı kesmişler ya? Neyse, bunu kenara koyalım. Dostlar malzememiz bunlar. Hani neredeyse hepsini, evet hepsini bir kişiden aldım. İbrahim abi bu e, videonun altına lütfen e, bunların fiyatlarını bana yaz. Herkes görsün, oldu mu? Buradan sana selamlarımı iletiyorum. Ee, şöyle bir gelirsek işte normal, keşke şurası da yok. Hani içi de biraz kesik ama gene iyi. Hoş. Çok hoş. Şöyle kapağını falan sökelim. Toplamaya geçiyoruz bu arada. Haberiniz olsun. Dostlar bu gel bu kasa geldiğinde öyle bir pisti ki yani yağ çöz sıkıyorum, cif sıkıyorum. Bu pis şeylerin hani kenarları olur ya, boyalarını falan söktüm ciflen. Yağ çözle de yani pasağını falan arıttım. Hepsini. Öyle bir şey. Dostlar bu arada bir de ana kartta bir sıkıntı varmış. Sıkıntıdan kastım şöyle. İbrahim abi kasanın bağlantılarını yaptığında şuna basıyor ama power tuşuna basıyor ama bir türlü şey çalışmıyor. Reset tuşuna basıyor ama anakart start alıyor. Tabii anakart hani sistem ışıkları geliyor gidiyor. Biraz bekliyor sonra geliyor sistem. Ee, meğerse şuradan göstereyim. Şu mavi switch reset, reset switch'i, şu da power switch'i. Power switch ile reset switch'in yerleri değişmiş. Ee, sıkıntıyı da oradan da kapattık. Neyse biz şu şeyimizi dizelim.
Dostlar, her şeyini bağladık. Görüntüsünü, kablosunu falan her şeyini ayarladık. Şu arkada görüyorsunuz. Kablosunu falan. Hazırsanız başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bahsettiğim sıkıntı ve geldi. Görüntü gelecek mi? Quadro şeyimiz geldi. Windows logomuz da hızlıca bir şekilde geldi. Ben bunu formatlamıştım zaten. Ee, hızlıca geldi. Şimdi bir dakika. Hem şeyi tutmak zorundayım. Ay, yanlış bastık. Klavyeyi tutmak zorundayım.
Bir denetim masası yazalım. Ee, şeyle bağlayayım ben en iyisi mouse'u. Evde çok fazla mouse klavye var. Ki sıkıntı olmuyor bazen. Az ola U S B üç sıfıra getiriyordum. Şuradan görüntü bağdaştırıcı, işlemciler. Şöyle göstereyim dostlar. G T X beş yüz yetmiş ve X elli altı elli. Gördüğünüz gibi. RAM'i de, de hemen göstereyim size. Bir dakika. İşte gördüğünüz gibi mantık çekirdek, çekirdekler altı, mantıksal işlemciler on iki. iki nokta elli üç şeyde çalışıyor. elli dört hızlarda falan çalışıyor. Şuradan da, da bir dakika. Tab'a basalım. Şu an bir nokta altı gigabayt, toplam on gigabayt RAM'i var. S S D kullanıyoruz yine. Böyle dostlar. Dostlar, sistem toplama videomuz bu kadar. Hatta bu kadar da değil. Şey yapalım. Kasanın şöyle ön yüzünü de gösterelim. Çok gerçekten güzel gözüküyor. Arkada N Z X'in sıvı soğutucusu. Şöyle ışıklı mışıklı uçuyoruz.
Şey iyi. Dostlar, e, video bu kadardı. Sistemimizi topladık. Açıklamalarımızı yaptık. Her şeyi yaptık. Dostlar, eğer elli like gelirse, bunu parmağı uzatamadım. elli like gelirse bunun oyun testlerini yapacağız. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.